Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok lezzetli ve güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün güzel bir trileçe yapacağım ya da triliçe. <laughs> Bunu çok fazla söyleyen ve karıştıran var. E, hatta bazı işte bloggerlar vesaire de bunun ismini yanlış yazabiliyor. Ben ikisini de söyledim o yüzden. Hangisi doğruysa artık e, güzel bir tatlı yapacağım. Tek gerçek bu. E, şimdi artık hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yumurtalarım var. altı adet yumurtam var zaten. Ayrıntılı tarifi, ölçüleri aşağı yorum olarak bırakıyorum. Açıklama kısmına bırakıyorum. Ve şimdi şekerimi ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı şekerim var. Ve biraz suyum var. Şimdi güzelce hepsini çırpacağım. Bayağı güzel çırpacağım. Şu şekilde. Yumurtamı, suyu ve şekeri güzel şekilde çırptım. En az iki üç dakika kadar çırptım. Bu şekilde zaten iyice köpükleşti. Şimdi artık unumu ekleyeceğim. Unumu, vanilinimi ve kabartma tozumu şu şekilde ekliyorum. Şimdi tekrar en düşükte güzelce çırpacağım. Tabii ki yine her tarafı un yaptım. Önce karıştırmam gerekiyor. Genelde tüm <laughs> videolarımda bu problemi yaşıyorum. Evet, şu an daha iyi. Hayır, iyi değilmiş. Tamam, şu an iyiyiz. Şu an sıkıntı yok. Muazzam şekilde devam ediyorum tatlımı yapmaya. En büyük borcamıma fırın pişirme kağıdı koyarak bu şekilde yerleştirdim harcımı. E şimdi yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımda bir yirmi beş otuz dakika civarında pişireceğim. Ama tabii ki kontrollü şekilde pişirmek önemli. O yüzden siz de tabii ki kontrol ede ede pişirebilirsiniz. Çünkü her fırının pişirme ayarı, işte derecesi veya pişirme gücü çok farklı olduğu için kesinlikle her tariflerimde de söylüyorum. Her tarifimde de söylüyorum. Ee, en iyisi yani kontrol ederek pişirmeniz. O yüzden şimdi ben de kontrollü şekilde yirmi beş otuz dakika civarında pişireceğim. Kekimi ıslatmak için, yani sosum için de kremam var. Kremamın üzerine şekerimi ilave ediyorum. Ve son olarak sütümü ilave ediyorum. Hepsini güzelce çırpacağım. Pürüzsüz şekilde olacak. Ve tabii ki ilk önce yine düşük seviyede çırpacağım. Çünkü fışkırıyor. Kekim çok güzel pişti ve bu şekilde ters çevirdim şimdi. Güzelce şöyle her tarafını deleceğim kürdan yardımıyla. Çatalla falan da delebilirsiniz ama ben bu şekilde kürdanla deliyorum. Hepsini delip hemen geliyorum zaten. Bu şekilde her tarafa devam ediyorum dökmeye. Güzelce emecek zaten.
Ve en az böyle bir, bir saat kadar falan bekleteceğim. İyice çekecek sütünü. Daha sonra zaten krem şantisini yapıp üzerine sosunu dökeceğim. Krem şantimi hazır kullandığım için tabii ki doğal olarak. Ee, onu da sürdüm. Güzelce e, çekti sütünü. Ama tabii ki yine kestiğimiz zaman güzelce sütler çıkacak dışarı. Bu şekilde hazırladım. Şimdi bir on on beş dakika dolapta donduracağım. Çünkü e, direkt kremayı dondurmadan döktüm. Sıvı şekilde biraz döktüm. Akışkan döktüm biraz işte daha rahat sürülsün diye. O yüzden şimdi biraz buzdolabında bekleteceğim. Ve daha sonra üzerine soslarını dökeceğim. Sosu hazır aldım çünkü e, çok fazla zaman kaybı birazcık sos yapmak. Yani onun için çok fazla uzun zaman olması gerekiyor. Ama bir dahaki sefere zaten soslarını yaparım. O şekilde de size zaten tarifi göstermiş olurum. Şimdi artık dolaba gönderip hemen geliyorum. O şekilde de biraz dondurdum. Dolapta çok fazla dondurmadım ama artık dayanamıyorum. Şimdi yarısını karamelli yapacağım. Yarısını böğürtlenli yapacağım. Aynen frambuazlı yapacağım. Ee, şimdi ilk olarak karamelimi döküyorum. Böyle sos aldım. Hazır sos aldım. Siz de alabilirsiniz veya kendiniz yapabilirsiniz. Bu şekilde tabii ki daha pratik oluyor. Hazır şekilde almak. Hemen şöyle sıkıyorum. Ve dağıtacağım zaten. Kaşığın arkasını ıslatarak. O şekilde daha rahat tabii ki yayılıyor. Böyle ortaya da bir kağıt koydum. Şimdi diğer tarafına da sıkacağım. Görüntüsü çok güzel gerçekten. Ve son olarak güzelce yayacağım. Ve sunum yapacağım. Evet, bu şekilde sıktım güzelce. Şimdi hemen dağıtıp geliyorum. Trileçemi bu şekilde hazırladım. Şuradan zaten bir dilim aldım. Birazdan göstereceğim. Tabağımı güzelce sunuma hazırladım. E, tadını merak ediyorum. Şimdi bakacağım. Uzun zamandır yapmıyordum. E, şimdi güzel bir fırsat buldum ve yaptım. Şimdi artık hemen tadına bakmaya geliyorum. Şimdi hemen şöyle alıyorum. Ve zaten yumuşacık keki görüyorsunuz. Gerçekten dışarıda yediklerinizden farksız ve bin kat daha iyi olmuş. Bir tabağına on beş yirmi lira vermek yerine gerçekten şu an burada iki yüz iki yüz elli liralık bir porsiyon çıkardım. E, yirmi dilim falan var. yirmi yirmi beş dilim. Ve tadı gerçekten muhteşem. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetli günler sizinle olsun.